Bağırsak mantarların üretmiş olduğu toksik maddeler nedeniyle tahrip ve tahriş olmuşsa yeterince enzim salgılayamaz.
Evet.
Enzim oranı düştüğü zaman histamin oranı sürekli yükselir.
Evet.
Histamin yükseldiği zaman ne olur?
Ne olur?
Hücreler sertleşir.
Evet.
Hücre membranından içeri girmesi gereken besleyici maddeler, vitamin, mineral, enzim, glikoz vesaire hücre içerisine girmediği için beyne acı diye sinyaller gider. Beyin de hücrelere büyümelerini emreder. Hücre büyüdüğü zaman hücre membranını, giriş ve çıkışlarını kontrol eden mekanizma bozulur. Kapatamaz. O zaman çiçek tozlarına karşı veya kıla, tüye veya herhangi bir şeye karşı kimyasal maddeler alerji başlar.
Alerji baş. Tepki veriyor vücut.
Tepki, aşırı reaksiyon gösterir.
Evet, evet.
Yani bu neye benzer? Diyelim ki serçe avlayacaksınız, sapanla avlanır serçe.
Evet.
Obüsle değil.
Evet, evet.
Şimdi ne yapıyor vücut? Aşırı reaksiyon gösterir.
Reaksiyon.
Buna da alerji ortaya çıkıyor. Biz bunu tedavi ediyoruz.
Peki, peki nasıl tedavi ediyorsunuz? Çünkü bunun biliyorum ki pek çok aşıları var tıp dünyasında. Doktorlar aşılarla bunun önünü almaya çalışıyorlar veya alıyorlar. Ee, siz bunu nasıl tedavi ediyorsunuz? Bitkilerle.
Bitkilerle şöyle.
Peki nedir? Bunun bir karışımı mı vardır, bir içilmesi mi vardır veya bu bitkiden bir hap mı elde ediyorsunuz, onu mu veriyorsunuz yoksa otları mı kaynatıyoruz? Genelde öyledir ya bitkiler.
Evet.
Evet. Nasıl oluyor?
Şimdi ben kendim iki ay askerlik yaptım. Askerlik yaptım fakat hijyenik olmadığı için bir ortam alerjiye yakalandım.
Evet.
Almanya'ya döndüğümde et yediğim zaman kaşınmaya başladım.
Evet.
Bana millet gülüyor, diyordu ki ya <laughs> herkesi tedavi ediyorsun, kendini tedavi edemiyorsun.
Evet.
Artık doktorlara gittiğimde antihistaminik ve kortizonlu ilaçlar, o sersem gibi oldum. Ben eskiden on yani bu antihistaminik ve kortizonlu ilaçları almadan önce günde on beş yirmi saat okur yazardım. on beş dakika konsantre olamadım.
Peki nasıl çözdünüz problemi?
Araştırmalar yaptığım sırada baktım ki Kaliforniya'da Stanford Üniversitesi'nde Profesör Doktor Çerny, Profesör Doktor Wesley, Profesör Doktor Miller lahana suyundan insanları tedavi etmişler. Gastriti, ülser, ülseratif kolit, kolit, morbus Crohn.
Şimdi lahana deyince hepimizin aklına bir zayıflama geliyor. Lahana çorbası, lahana hapları biliyorsunuz ortada geziyor. Bu bir zayıflama şeyi diye biliyoruz biz bunu.
Ha, ama bunu yanlış, Türkiye'de bu konuda biraz yanlış bilgi var. Şimdi lahananın birleşiminde dört yüz çeşit madde var.
Evet.
Bazıları diyor ki lahanayı haşlayın.
Evet.
Yanlış. Bazıları diyor ki lahanayı mikserle çekin. Yanlış. Bazıları diyor ki sentrifüjle çekin.
Ne yapacağız peki lahanayı İbrahim Bey?
Yanlış.
Çiğ çiğ mi yiyeceğiz?
Lahananın birleşimi yok yok şöyle basit özel bir makineyle suyunu elde etmek gerekir. Biz onu imal edebilmek için Amerika'dan iki özel makine getirdik.
Hmm. Evet. Siz lahananın suyunu imal ediyorsunuz.
Şimdi lahananın suyunu imal ediyoruz.
Evet.
Bazı başka şifalı bitkiler de katıyoruz. on beş çeşit.
Evet. E mutlaka sadece lahana değildir o.
Sadece lahana değil tabii.
Tabii.
Şimdi lahananın birleşiminde dört yüz çeşit madde var. Bir, bizim için önemli olan metil metilyonun sulfonyum bromid denen bir amino asit.
Hı hı. Şimdi bu terimleri ben de anlamıyorum. Sevgili seyircilerimiz de çok şey yapmayacaktır.
Ha tabii tabii tabii. Şöyle basit.
Biz daha açık konuşalım.
E, e, eskiden U vitamini deniyordu.
Evet.
Yani ülseri iyileştirdiği için U vitamini.
Veya ulkus faktör, ülseri iyileştirdiği için ulkus faktör, bunun ulkus faktör veya U vitamini olmadığı bir amino asit olduğu anlaşıldı. Bu amino asit çok hassas. Haşladığınız zaman bozulur.
Peki şimdi o lahananın suyunu elde ediyorsunuz. O özel makinalardan.
Elde, evet.
Onun içine neler koyuyorsunuz başka?
Soğan, tarçın, adaçayı, adaçayı, e, zencefil, zerdeçal, kurkuma longa, e, zeytin yaprağı.
Soğan, tarçın, adaçayı, zencefil, zerdeçal. Evet. Peki bunların hep bir gramları mı vardır?
Tabii tabii ölçüsü var.
Yani bir ölçüsü vardır herhalde.
Tabii tabii.
Ondan hani el kararı, göz kararı, tuz gibi konmuyor bu herhalde.
Rast tabii. Yol göz kararı. Bunlar hep e, tabii tabii yılların deneyi araştırarak geliştirdik biz bunu.
Evet. Peki bu bir sıvı bir şey midir? Şurup gibi bir şey midir bu?
Sıvı sıvı şurup aynı şalgam suyu gibi.
Ha, rengi de o renk oluyor.
Şalgam suyu gibi bir su içtiğinizde bir midede isterseniz otuz yıllık gastrit veya ülser olsun iyileştirir.
Evet, bordo.
Zaten bu konuda Amerika'da klinik araştırması yapılmış altmış yıl önce. Fakat onlar geliştirmemişler.
Şimdi bu hem alerjiye hem gastrite mi iyi geliyor bunlar?
Zaten her türlü alerjinin sebebi midede gastrit, bağırsaklarda enfeksiyon varsa,
Sebebi olabiliyor ve dışa vurum oluyor.
buradaki faydalı bakteriler, bağırsaktaki faydalı bakteriler azalıp zararlı mantarlar çoğalmışsa veyahut da midede gastrit varsa.
Evet. Evet.